Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyim. Esra Erol'un kardeşi Bihter Erol, çocukları ve yeğenlerinin yeni fotoğraf karelerini Instagram hesabından takipçileriyle paylaştı. Kuzenlerin sevimli halleri sosyal medyada çok beğenildi. Takipçiler bu muhteşem karelere övgü dolu yorumlar yaptı. Çocukların biraz daha büyüdüğü görüldü. Hatırlatayım ki Esra Erol'un Bihter ve Eda adında iki kız kardeşi bulunuyor. Ünlü sunucunun Bihter adındaki kardeşi evli ve iki çocuk annesidir. Eda Erol ise halen bekar bulunmakta. Biz de Erol ailesine iyi dileklerimizi sunarız. Allah bağışlasın. Allah hepimizin evlatlarını korusun. Amin. Değerli arkadaşlar, videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olup takipte kalmayı unutmayın lütfen. Bildirim butonunu açık tutarak bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın. Size iyi seyirler.